Ay Asiye, Asiye.
Seyirciler hazır mı?
Onlar geliyor. Efsane dizinin efsane oyuncuları geri dönüyor.
Yine Star TV ekranlarında olmak tabii çok güzel bir duygu bizim. Star bizim gururumuz.
Evet.
Kardeş Payı yeni sezon bölümleriyle yarın akşam başlıyor.
Anne! Anne! Ne var ulan? Su ver.
And I am shocked man. Lan kalk ayağa manyak.
Senin elini ayarını gondikliyim. Bütün Divriği 6 aydır bu saç modeliyle dolaşıyor.
Ya bir insan dünyaya barış ve mutluluk getireceğim diye yola çıkıp bizi nasıl Divriği'ye getirebilir?
StarTV.com.tr internet sitesinden Mehmet Aytekin Kardeş Payı'nın oyuncularıyla bir araya geldi ve işte böyle eğlenceli bir röportaj ortaya çıktı.
Kardeş payı hesabıyla Twitter'da da ödül aldı.
Öyle mi?
Değil mi? Niye söylemiyorsun? Kimler bırakıp da
Kardeş Payı'nın üç kardeşi onlar. Metin, Ali ve Feyza.
Sağ baştan say! 1, 3.
2,
Büyük liderler neden çocuk yapmazlar sorusunun canlı canlı cevapları. Sol baştan say! 1, 3.
2,
Bu karakterlere can veren ünlü oyuncular Murat Cemcir, Ahmet Kural ve Seda Bakan'ın yanındayız. Yeni sezonun ilk bölüm çekimlerinin nasıl geçtiğini öğreniyoruz.
Bomba gibi başladık. Biz çok eğlendik.
Bakalım bomba içimizde patlamazsa çok güleceğiz.
Evet, inşallah patlamaz.
Patlamaz patlamaz. Çok güzel bir bölümle seyircimizin tekrar karşısına çıkacağız. Konuk oyuncularımız var ufak ufak. Ufak ufak derken fazla konuk oyuncu yok dedim. Uzun boylu bir konuk oyuncumuz var.
<laughs> Evet,
<laughs> Çok güzel bir bölüm. İlk bölüm Divriği'de Sivas'ta çekildi. Son bölüme bağlantılı olarak final bölümümüze.
Evet.
Seda coşturdu yine. Diğer karakterlerimiz coşturdu.
İnşallah öyledir.
Murat abimiz zaten coşturuk.
Evet.
Coşturuk.
Ya biz çok eğlendik ilk bölümü çekerken. Bence insanlar da beklediği etkiyi yaratacak.
Yerimizden yurdumuzdan ettiniz lan bizi. Aklım hafsalam almıyor ya.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Tüm mahalle Sivas Divriği'ye gitmek zorunda kaldı. Peki Mucit kardeşler başlarındaki beladan kurtulup tekrar eski mahallelerine dönebilecekler mi? Kısacası tüyo var mı tüyo?
Vallahi Selçuk Aydemir size sıkıntı yaşamak istemiyoruz. O yüzden tüyo vermeyelim.
Aslında ben verebilirdim ama uygun bir ücret karşılığında.
<laughs> Allah senin cezanı vermesin.
Evet.
Yani tiyo derken tabii hiçbir şey hayatta beklediğimiz gibi olmuyor. Yani bir dünyaya barış, mutluluk getireceğiz diye insanları Divriği'ye götürdük maalesef. İşte ilk bölümde onu izleyeceğiz. Neler oluyor. İkinci bölümde bakalım neler oluyor. Dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz belli değil. Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
Anlayacağınız ilerleyen bölümlerde ne olacağını öğrenemeyeceğiz ekipten. O zaman Divriği'deki çekimlerde neler yaşadıklarını öğrenelim.
Vallahi
Vallahi benim anılarım oldu yani.
Ya biz birbirimizi çok özlemiştik.
Annemler geldiler.
Murat'ın ailesi de oradaydı. Çok güzel vakit geçirdik.
Tokat yakın olduğu için ailesi çıktı geldi.
Evet. Zaten birbirimizi çok özlediğimiz için ekip olarak sürekli beraber yemekler yedik, işte sabahleyin kalktık sete gittik. Her şey çok iyiydi. Ta ki 3. bölüme kadar da. <laughs>
Yani çok güzel. Oranın insanı da çok iyiydi. Bize çok büyük misafirperverlik yaptılar.
Herkes çok iyiydi. Hava güzeldi.
Senaristlerimizden işte bu Murat, Emre Kaman, onlar Divri'ydiler. O yüzden onlar için de ekstra güzel bir şey oldu. Bir de onlar Divri olduğu için mi acaba lan? Biz o yüzden mi Divri?
Etli pilav yedik. Evet.
Etli pilav yedik.
Belediye başkanına, kaymakamımıza, emniyet müdürümüze çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendiler sağ olsunlar. Ya resmi daireye de şimdi bu kılıkla girilmez ki. Bir saniye yavrum.
Bekliyorum. Geç Meto.
O zaman ben de mekana göre şeklimi alayım.
Arkadaşlar doluyuz.
Nasıl oluyoruz ya?
Uzun bir ara vermişti Kardeş Payı. Tatilde Murat Cemcir ve Ahmet Kural'ın Amerika'ya gittiğini öğreniyoruz.
Bu zaman diliminde neler yaptık? Neler yaptık?
Neler yaptık?
Sen neler yaptın Seda bu zaman diliminde?
Tatil yaptık işte. Görüştük.
Instagram'da gördük, sen sürekli denizlerdeydin.
Biz aynı şekilde evet görüşmeye devam ettik. Onlar bir yurt dışına çıktılar. Ben her şeyi anlatmaya başlamışım.
Ama hep iş güç kovaladık biz tabii. Tatil bir yana yani daha güzel neler yapabiliriz gördük, gezdik, dolaştık. Yurt dışını gördük. Evet, Amerika'yı.
Evet, bakalım dışarıda bu iş nasıl yapılıyor falan diye gördük. İyi yapıyorlar arkadaşlar.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi yapıyorlar, güzel. İlham aldık geldik işte. Bakalım verebileceksek seyirciye biraz ilham vermek istiyoruz bu sezon yine.
Kardeş Payı özellikle sosyal medyada yoğun bir ilgiyle karşılanıyor. Bu işin sırrını dizinin başrol oyuncularına soruyoruz.
Niye seviliyoruz? Daha çok herhalde gençlere hitap eden bir dizi olduğu için. Bir de bizim internet durumumuz var biliyorsun. İnternette bipsiz yayınlanma durumu var.
Evet.
Onu da gençler seviyor açıkçası. Biraz daha doğal buluyorlar herhalde.
Ya şimdi
Sosyal medyada oradan biraz daha yürüyor gibi geliyor. Star TV.com.tr'de www.
evet doğru bak, şimdi böyle söyleyince biz biraz böyle hani sokakta konuşulan dili ekrandan yansıttığımız için seyirci de sokakta konuştuğu dili, sokakta sosyalleştiği için zannediyorum sosyal medyayı kullanıyordur.
Ahmet Kural, Murat Cemcir ve Seda Bakan'dan şimdi tanıtımlık cümleler alacağız. Ama ne mümkün, işte o anlar.
Seyirciler hazır mıyız?
Bu akşam.
22'de.
Star'dayız.
Bu sefer ben söyleyemedim.
Seyirciler hazır mıyız?
Yarın akşam.
Star'dayız.
22'de.
O zaman öyle yapalım. <laughs>
Seyirciler hazır mıyız?
Yarın akşam.
Star'dayız. <laughs> Oğlum 22'yi söylemeyeceğiz mi?
Tamam işte anlamadım. Tamam 22'de. 22'de Seda. Tamam 22'de. Yarın
22'de Seda.
Tamam.
akşam Star'da 22'deyiz.
22'de.
Tamam.
Seyirciler hazır mıyız?
Yarın akşam.
22'de. Ya ne diyecektim?
Star'dayız.
Yine şaşırdım.
Star'dayız diyeceksin sen.
Tamam.
Seyirciler hazır mıyız?
Bu akşam 22'de.
Oğlum 22'de yeme işte ya.
Ne diyeceğim?
Star'ı <laughs> 22'de bulacak, Star'da izleyeceğiz.
Bu akşam 22'de Star'dayız desin. Star, Star, Star. Ha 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 yapalım.
Hadi tamam. Seyirciler hazır mıyız?
Perşembe akşamı.
22'de.
Star'dayız.
Kesinlikle.
My God.
Oradayız, oradayız. İzleyin.
Star.
Star'dayız.
Star.
Star, Star, Star.
Ah ha ha ha.
Şimdi Kardeş Payı'nın Kartalı ve Deniz'i ile birlikteyiz. Onlar her zamanki gibi birbirleriyle bir çekişme halinde.
Çok güzeliz yine her zamanki gibi. Sürprizlerle dolu yepyeni Kardeş Payı ikinci sezonuyla sizlerle birlikteyiz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dakika. Ha.
Niye trip atıyorsun o zaman, 2 dakika bekle.
Efendim gerçekten bu ilk 22 bölümün dışında bir 22 bölüm izleyeceksiniz. Hakikaten çok eğlenceli bir 22 bölümle karşınızdayız diyorum. Az bir dakika tutar mısın?
Niye heceleyerek konuştuğunu da arkadaşlara...
Tutar mısın şunu?
Bir dakika tut.
Hilmi kim? Hilmi mi kim? Hilmi ulan Hilmi. Adama bak ya. Koskoca Hilmi'yi tanımamazlıktan gelerek hava atıyor ya. Haddini bil. Fakir.
Ve geldik Büyük Hilmi'ye. Büyük Hilmi'yi canlandıran Şinasi Yurtsever, ekran fenomeni haline gelen Hilmi karakterinin nasıl ortaya çıktığını da anlatıyor kameralarımıza.
Hemen geliyorum. En büyük kaprisim çayımdır. Çayımı içmeden asla oynayamam.
Valla Selçuk bana Büyük Hilmi'yi anlattığında kafamda biraz bir şeyler canlanmıştı. Ondan sonra aramızda da bir espri var Selçuk'la. İşte dedi ki Büyük Hilmi'de dedi çok fazla tip yapmanı istemiyorum dedi. Tabii tabii ben de tip yapmayacağım zaten dedim. Bence de yapma dedi. Tamam yapmayacağım dedim. İlk sahnem çekildi. Böyle böyle konuşan bir adam olunca adama dedi iyi ki tip yapma dedim yani. Ne biçim dedi bir şey oldu falan filan. Valla bu kadar patlayacağını bilmiyordum ama hani Selçuk'un çok büyük payı var bu anlamda. Çünkü çok güzel yazıyor Hilmi'yi.
Bir de Hilmi diyorum ben mesela, beni düzeltiyorlar artık. Büyük Hilmi diyorlar. <laughs> İnsanlar böyle Büyük Hilmi'ye alışmışlar yani. İşte Twitter'a Hilmi yazıyorum, Büyük Hilmi falan diyorlar böyle. Hani o Büyük Hilmi, Büyük Hilmi demeleri de bana bazen tuhaf geliyor ama sonra hoşuma gitti. Ben de alıştım. Ben de Büyük Hilmi diyorum artık.
Büyük Hilmi'den de hemen tanıtım mesajımızı alıyoruz.
Sürekli geç, geç, geç diyordunuz. Uyumamız lazım diyordunuz. İşe yetişmemiz lazım diyordunuz. Biz de ne yaptık? Saat 22'ye aldık. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız? Star'dayız. Saat 22'deyiz. Bahaneniz yok. Hilmi sizi sevdi. <laughs> Bunu alıyorum ben ya. Çok güzelmiş.
Kardeş Payı yeni sezon bölümleriyle yarın akşam saat 22'de başlıyor.
Yerimizden yurdumuzdan ettiniz lan bizi. Aklım hafsalam almıyor ya.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Geberene kadar burada yaşayalım ya. Bizi burada kimse bulamaz lan.
Metin Özdemir.
Yetişin, anam doğuruyor.
Doğacak çocuğun adının önüne 5 yıllığına Büyük Hilmi getirelim. Yalnız çocuk bunlar gibi salak olmazsa uzatırım sözleşmeyi.
Allah'ım neden? Why? Why this happens for me?
Abi Eda kudurdu. Kırmızı noktayla geziyor.
Lan Metin! Bebeğim. Şükrü'ye doğru aleni olarak sarktım sana. Kız evlat benimdi lan.
No, no.
Bölelim her şeyi yarı yarıya olsun kardeş.